Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün yine size Mart kataloğumuzun siparişleriyle beraberiz. Kolimizde neler geldi bakalım.
Bu ne? Bu ne?
Diş fırçası babana aldık. Oriflame'in OptiFresh yumuşak uçlu, yumuşak sert uçlu diş fırçası.
Bu da.
O bizim faturamız. Bakalım neler varmış. Evet, kolonyalarımız var erkekler için.
Bakın.
Şampuanımız. Kuru saçlar, normal saçlar için. Evet.
Bir de
Çilekli bu. Çilekli kolonya.
çelikli sabun.
Bitkisel. Şampuan. Yağlı saçlar için şampuanımız.
Şampuan. Evet.
Evet, çıkaralım bakalım neler varmış. Sıvı sabun.
Sabun.
Portakal çiçeği, mandalina çiçeği özlü sıvı sabun. Evet, her elli liralık alışverişi Valeri'nin parfümü. Giordani Gold Essenza Blossom yeni çıkan lansman özel fiyatıyla hemen aldık. Saç maskesi. Bak o muzlu, bu mangolu.
Evet.
Saçları yenileyen, bakım yapan tek kullanımlık saç maskeleri. Evet, sıvı sabun evlerimizden eksik olmaz. Eh, çok yaşa. <laughs> Çok yaşa bakalım. Evet, yeni çıkan Kadınlar Günü'ne özel mis gibi çiçek kokulu e, vücut duş jeli, el kremi, efendim katı sabunu, saç kremi.
Aa, bu ne?
Senin için aldım o. Göster bir göster göster. <laughs> O nasıl bir gülüş? Evet, lavanta kolonyalarımız. Lavantanın özelliğini bilmeyen yoktur herhalde. Sivrisinekleri, bitleri, böcekleri uzaklaştırır. yetmiş iki derece bitkisel alkole sahip olan çok özel parfüm kolonyalarımız.
Bir bak.
Parfüm gibi kokuyor zaten. Benim için diş fırçası. Bakalım şöyle dur bir göremiyorum ya. Yeni çıkan yüz kremi.
Katalog.
Katalog. <laughs> O ne biçim? O katalog. Evet, Nisan kataloğumuz da geldi.
Katalog.
Kolimizi boşalttık. Herkese bereketli olsun diyoruz. Mart kataloğumuz. Beğendin mi? Bir sıkalım da bir kokla bakalım nasılmış. Dur. Şunu oraya mı sıkacağım? Üstüne mi sıkayım? Dur. Bakayım. Of. Çok güzel kokuyorsun. Tam bir erkek kokusu. Saçlar da çok güzel olmuş. Hadi bir görüşürüz diyelim.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.